Haber ederler efendim.
Hayır olsun Hasan Ağa.
Kadı efendi birkaç soru sormak ister.
Şeyh Taptuk Emre sen misin?
Estağfurullah. Biz inşallah onun ayağının tozu oluruz.
Kendisini çağırmışız. Nerededir?
Şeyhim zikirdedir. Zikri bölmek pek münasip değildir.
İyi o vakit. Tekkede bir katil gizlenmektedir. Şimdiden tezi yok, adalete teslim edile. Minberci Hasan, derhal adalete teslim edile.
Şeyhimiz zikirdedir dedik Kadı Efendi. Onun müsaadeleri olmadan değil tekkemize sığınan bir acizi, tekkenin bir çakıl taşını dahi teslim etmek haddimiz değildir.